Konyaspor Türkiye Kupası 4. Tur karşılaşmasında 2. Lig Kırmızı Grup ekiplerinden Muşspor'un konuğu olacak. Süper Lig'de 15 puanla 11. sırada yer alan Yeşil Beyazlar, 2. Lig Kırmızı Grup'ta 21 puanla 8. sırada bulunan rakibine karşı tur mücadelesi verecek. 2 Aralık Salı günü Muş Şehir Stadyumu'nda oynanacak zorlu mücadele saat 13'te başlayacak. Konyaspor'un eksikleri can sıkıyor. Türkiye Kupası'na rotasyonlu kadroyla çıkmak isteyen Anadolu Kartalı, sakat ve cezalı oyuncuların fazlalığı nedeniyle 11'ini bulmakta zorlanıyor. Yeşil beyazlı takımda stoper Richard Bazur, orta sahalar Marko Jevtovic ile Ufuk Akyol sakatlıklarından dolayı bu maçta görev alamazken, hak mahrumiyeti cezası olan stoper Adil Demirbağ ve kanat Alessana Endao da bu maçta görev alamayacak. 12 Bingöl Spor maçına direkt olarak kırmızı kartla oyun dışında kalıp 4 maçlık men cezası alan, bu cezasını da Trabzonspor maçıyla tamamlayan kanat Tunan Taşçı ise Muş maçında formasına kavuşabilecek. Teknik direktör Çağdaş Atan nezaretinde 4-1-4-1 dizilişiyle mücadele eden Konyaspor'un Muşspor maçında da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Anadolu Kartalı'nın kalesinde Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Uğurcan Yazgılı, Muzaffer Utku Eriş, Josip Kalusic ve Yasir Subaşı, tekli ön libero'da Mücahit İbrahimoğlu, dörtlü orta alanda Tunan Taşçı, Morten Biorlo, Pedrinho ve Kaan Akyazı, tekli forvette ise Melih Bostan'ın forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör Fatih Çardak nezaretinde 4-2-3-1 dizilişiyle mücadele eden Muşspor'un Konyaspor'a karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Muş ekibinin kalesinde Enes Çetin, savunma dörtlüsünde Muhammed Fatih Yıldırım, Erkam Reşmen, Ahmet Tekin ve İlkel Günaslan, ikili ön libero'da Cumali Bişi ve Bilal Budak, üçlü orta alanda Onur Ramazan Toprak, Ayetullah Korkmazer ve Halil Yılmaz, ileri uçta ise Ersel Aslı Yüksek'in forma giymesi bekleniyor. 1922 yılında kurulan Konyaspor ve 2015 yılında kurulan Muşspor tarihlerinde ilk kez birbirine karşı rakip olacak. İki takım arasında oynanacak Türkiye Kupası 4. tur müsabakası aynı zamanda iki kulübü ilk kez birbirine rakip yapacak. Türkiye Kupası 4. turda oynanacak Muşspor Konyaspor maçı öncesinde takımların kupa yolu da merak konusu oldu. Türkiye Kupası'nı 2016-17 sezonunda müzesine götüren ve takip eden sezonlarda turnuvanın daimi favorisi haline gelen Anadolu Kartalı bu sezonki heyecana 3. turdan dahil oldu. TFF 3. Lig 2. Grup ekiplerinden 12 Bingöl Spor'u ağırlayan Yeşil Beyazlar rakibini 4-2'lik skorla geçerek adını bir üst tura yazdırmayı başarmıştı. Konyaspor'un rakibi olan Muşspor ise 1. turdan dahil olduğu organizasyonda Bölgesel Amatör Lig ekiplerinden Şırnak Petrol Spor'u 8-0, TFF 3. Lig ekiplerinden Mazıdağ Fosfat Spor'u 5-0 ve TFF 2. Lig ekiplerinden Menemen Futbol Kulübü'nü 1-0'lık skorla geçmeyi başarmıştı.
Konyaspor'un rakibi olan Muşspor'un geçmişi ve tarihi de merak konusu oldu. 2015 yılında Muş Menderes Spor olarak kurulan kulüp 2017-18 sezonuna kadar Muş Süper Amatör Lig'de yer aldı. 2017-18 sezonundan itibaren aralıksız 4 sezon Bölgesel Amatör Lig'de yer alan Sarı Beyazlar, 2021-22 sezonunda Muş 1984 ismiyle TFF 3. Lig'e yükseldi. Buradaki 3 yani geride kalan sezon Muşspor ismini alan kulüp aynı zamanda playoff şampiyonluğu yaşayarak adını TFF 2. Lig'e yazdırdı.